Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi Fethiye Belediye Başkan Adayı Muhammet Kökten, İnlice Mahallesi ziyareti esnasında kendisine iletilen plaja ulaşım sağlayan kavşağa trafik sinyalizasyon talebini çözüme kavuşturdu. Başkan adayı Kökten'in girişimleri sonucu çalışmalara başlandı. Böyle anlamlı bir çalışmaya öncülük ettiği için mutlu olduğunu söyleyen Kökten, göreve seçildiği takdirde tüm sorunları çözüme kavuşturacağını belirtti.
Biz mahallemize buraya geldik. Buradaki vatandaşlarımızla görüştük. Vatandaşlarımızın sorunlarıyla ilgili görüşmeler yapmıştık. Biliyorsunuz 41 mahallede mahalle mahalle geziyorum ve sorunları konuşuyorum. Dolayısıyla İnlice mahallemizde buradan plaja giden şu görmüş olduğunuz kavşakta yüzlerce kaza olduğunu ve buranın çok sıkıntılı olduğunu, burasının artık İnlice'nin kronikleşmiş bir sorunu olduğunu dile getirdiler. Burayla ilgili trafik ışıklarının konmasını gerektiğini dile getirdiler. Sinyalizasyonun olması gerektiğini dile getirdiler. Ben de tabii bunun üzerine Ulaştırma Bakanımız ile, Fatma Betül Sayan Kaya Bakanımız ile, sonrasında milletvekillerimizle Yakup Ötgöz'le görüştüm. Biz bunu ivedilikle buranın çözülmesi gerektiğini söyledim. Ve sağ olsunlar Karayolları Genel Müdürlüğümüzü arayarak bu konuyu, bu projeyi hemen gündeme getirdik. Ve şu anda çalışmalar başlatıldı. Buradaki İnlice halkımızın tamamına hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kendi adıma da şu anda çok mutluyum. Çünkü böyle bir projeye yıllardan beri yapılmak istenip de yapılmamış olan bir projeyi hayata geçirmiş olmanın mutluluğunu yaşıyorum şu anda. Yani bu projeleri ben şunu söylemek istiyorum. Tüm mahallelerimizle ilgili. Siz göreve başlamışım, başlamamışım önemli değil. Biz kronikleşmiş tüm sorunları biz Fethiye'de yaşayan insanlar olarak eğer elimizde bir imkan varsa seçimden önce de gerçekleştireceğimi herkese söylemiştim. Ve gördüğünüz gibi İnlice'deki şu andaki bu sorunu çözdük. Fethiye'mizdeki tüm sorunları da kökten çözeceğiz.
Kronik bir şey olan buradaki ışık sistemini başkanımızdan istedik. Başkanımız da yaptı. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz Göcek halkı ve İnlice halkı olarak.
Yıllardan beri kanayan bir yaramız vardı. Buraya köşeye ışıklandırma yapılması için. Şimdi yapılıyor, sağ olsunlar, var olsunlar. Yeni belediye başkanımız, adayımız Muhammet Kökten'e rica ettik. O da Allah razı olsun ilgisini gösterdi ve buraya bir ışıklandırma yapmasını sağladı. Sağ olsun, var olsun.
Muhammed Başkan'ın İnlice ziyaretleri sırasında bize gelen sorunlardan dolayı trafik lamba ilgili sorunlarımız vardı. Bu sorunların çözümü için Muhammed Başkan'ın yaptığı girişimlerden dolayı kökten çözümler başlamıştır. Teşekkür ederiz Muhammed Başkanıma.
İnlice ile ilgili başka sorunlar var mı? Talepler iletildi mi?
Tabii imar sorunları geliyor. Bize plajla ilgili sorunlarımız geliyor. Bunların çözümü için de Muhammed Başkan'ın girişimlerine başladı. En kısa sürede çözüleceğine inanıyoruz.